Hello sevgili koçlar. Evet, bu hafta 2 Eylül'de Merkür senin 6. evine geçiyor. Yani işle ilgili, iş hayatınla ilgili, iş yerinle ilgili konular. Bir sürü haber alacaksın. Bu konularla ilgili haberler hız kazanacak ve geçmişteki durumlar ve kişiler işin içinde ve daha sonra sağlığınla ilgili konular. Diyor ki kontrollerini yaptırdın mı? Yaptırmadıysan hemen hızlanıyorsun. Güneş tutulması var 21 Eylül'de, yine bu evle ilgili. Yani sana hazırlık yaptırıyor. Ve daha sonra 6 Eylül'de Uranüs retro yapıyor senin 3. evinde. Yani kardeşler, akrabalar, komşular, kardeş gibi gördüğün yakınların, yani yakın çevren. Bu kişilerle aranda biraz iletişim sorunları olabilir. Üslubuna dikkat ediyorsun. Çok fazla yükselmiyorsun. Bu yakın çevrenle ilgili ve sırlar varsa gizli kalmış açığa çıkacak. Dikkat et. Ve daha sonra 7 Eylül'de ay tutulması gerçekleşiyor senin 12. evinde. Yani kader müdahale ediyor. Birçok şey senin kontrolünün dışında gerçekleşecek ve iş hayatınla ilgili konular artık netlik kazanacak ve işle ilgili projelerini gizli tutuyorsun. Her türlü konuyu gizli tutuyorsun işinle ilgili. Anlaştık mı? Ve hayatında artık gizli düşman kalmayacak. Hayat senden uzaklaştıracak o düşmanları. Harika bir haber. Ve sağlığına çok dikkat ediyorsun. Kronik rahatsızlıkların varsa artık tedavi şeklini buluyorsun. Tamam mı? Ve bu hafta herkes ektiğini biçecek. Yani iyilik ektiysen iyilik, kötülük ektiysen kötülük göreceksin. Ama eğer kötülük sanmıyorum ama oldu ki kötülükler işledin, olumsuzluklar, hemen onları iyiliğe dönüştürüyorsun. Mesela bu hafta tesadüf değil, Peygamberimizin doğum günü 3 Eylül ve 4 Eylül oruç tutarsan var ya, senin için bak 12. evinde de hem fiziken arınırsın hem zihnen arınırsın. Sana o kadar iyi gelir ki temizleneceksin ya. Çok güzel. İnşallah tutabiliyorsundur. Mükemmel olur. Ve geleneklere göre sevgili Peygamberimiz Mart ve Nisan ortası doğmuş. Yani Koç burcu. Ve senin de Rebiülevvel ayına göre, yani hicri takvime göre senin de doğum günün bu ay. Yani evrenden sana hediyeler gelebilir. Yani fırsatları kaçırma derim. Ve bir kıssa anlatacağım küçücük. Peygamberimiz biliyorsunuz 40 yaşında inzivaya çekildi. Ve Cebrail geldi ona, dedi ki oku. O da tabii ki her iyi Koç burcu gibi reddetti. Biliyorsunuz Koç burçlarını ikna etmek zordur. Ve tabii ki Peygamberimiz bilmiyordu, Cebrail bu konuda çok tecrübeli. Nasıl konuşulacağını biliyordu bir Koç burcuyla. Ve Tartıştılar falan. Peygamberimiz diyor ki sonunda Cebrail onu nefesi kesilene kadar bağrına öyle bir basmış ki ondan sonra bütün kapılar açılmış peygamberimize. Yani diyorum ki kendini çok sev ve daha sonra sevdiklerine de sarıl. Koç burcu sevgisini çok belli edemez, gösteremez. Çünkü göstermeyi bilmiyor ama sevgi dolu bir kalbi var. Ama sen önce kendini çok seviyorsun. Tamam mı? Ondan sonra sana da bir sürü kapılar açılacak. Okey? Evet, bakalım Koç burcuna ne söyleyecek kartlar bu hafta? Ahenk içinde ol. Ne yaşarsan yaşa, uyum sağla bu hafta, tamam mı? Taşkınlık yapmıyorsun, ahenk içinde oluyorsun. Görüşürüz. Love you.